Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Adana Demirspor Galatasaray 1 Ekim'de oynuyor. Sonra Galatasaray'ın bir bay haftası var. 15 Ekim'de oynuyor. Kayseri'ye gidiyor. Daha sonra 23 Ekim'de içeride Alanya, 28 Ekim İstanbul'da deplasmanda Karagümrük, 5 Kasım'da Beşiktaş içeride, ardından 12 Kasım'da Başakşehir deplasmanda, sonra 25 Aralık'a kadar Dünya Kupası arası giriyor. Maç yok haliyle. Bu anlamda tabii bir kritik avantajlı bir durum söz konusu gibi Galatasaray açısından. Onu da dahil ederek aynı zamanda hem de bu haftaki Adana Demirspor deplasmanı özelinde Evren ne söylemek istersin? Şöyle Antalyaspor deplasmanı oynadı, Ümraniyespor deplasmanı, <clears throat> Trabzonspor deplasmanı ve Kasımpaşa deplasmanı. Hani şehir olarak sadece Trabzon ve Antalya'ya gitmiş olsa da Galatasaray bu maçlarda kaybetmedi. Hatta Antalya, Ümraniye, Trabzon deplasmanında kalesinde gol görmedi.
Şöyle ki deplasmanda Galatasaray'ın gelişmesi ligin geri kalanı için özellikle ikinci yarılarda Nisan, Mayıs ligin boyu kısaldığında bu dönemde alınan puanlar gelecekte Galatasaray'ın çok işine yarayacak. Bu açıdan bakmak lazım. Hem Antalyaspor galibiyeti hem Trabzonspor'a yenilmemesi. Çünkü İstanbul'da oynayacak Trabzonspor'la kendi evinde. Ve Adana maçında da eğer bir galibiyet olursa, Adana Demirspor maçında da bir galibiyet olursa Galatasaray için özgüven anlamında hem Okan Hoca'nın tarafında olanlar gibi maalesef karşısında olanlar da vardı daha sahaya çıkmadan. Galatasaray geçen sene ve yakın zamanlarda hep zaten kendi iç çekişmelerinden çok çekti. Galatasaray kendi iç tartışmalarından, muhalefetinden, ilişkilerinden çok çekti. Şimdi ise saha içinde uyum zamanla olabileceği gibi saha dışında da Sayın Dursun Özbek'in özellikle seçimi kazandıktan sonra Maliye Genel Kurul'da, Olağanüstü Maliye Genel Kurul'da projelerin geçmesiyle de beraber camia içindeki iç huzuru da şu an için oluşturması bence çok değerli. En az transferler kadar önemli bir konu bu. Çünkü öbür türlü Galatasaray iç dinamikleri hep harekete geçer ve muhalefet devreye girer, hoca tartışılır. Galatasaray'ın huzurunu kaçıran maalesef Galatasaray oluyordu. Ama şimdi bu senenin farklı olmasının sebebi sadece oyuncu kalitesi gelişmedi. Saha dışında da barış sağlandı. Camia içinde aylardır, belki uzun yıllardır anlattığımız 2011'den beri gelen, Adnan Polat'ın genel kurulundan beri gelen Galatasaray'da bir kutuplaşma vardı ve şimdi biraz daha o ılıman iklime doğru girdiğini ve projelerin de hayata geçmesi halinde ekonomik olarak da Galatasaray'ın rahatlayacağını düşünüyorum. UEFA kriterlerinden de Galatasaray öyle bir sancılı dönem de geçirdi. Ana hatlarıyla bu şekilde özetleyebilirim. Saha içine gelecek olursak Adana Demirspor maçında Florya'da son antrenmanların daha sertleştiğini, forma yarışının daha kızıştığını ve Okan Hoca'nın da bundan çok memnun olduğunu ifade edebilirim.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'da parola belli. Lideri devir, lider ol.
Galatasaray'da artık tek gündem cumartesi günkü Adana Demirspor deplasmanı. Milli ara öncesi çıktığı son maçta namağlup lider Konyaspor'u mağlup ederek zirveye kurulan ancak avarajla koltuğu kaptıran sarı kırmızılı ekip bu kez ligin yeni liderini gözüne kestirdi. Aynı puanda oldu Adana Demirspor'un avarajla gerisinde olan Galatasaray bir kez daha lideri devirip koltuğu geri almanın hesapları içerisinde. Bu zorlu mücadelenin başka bir önemi daha var. Milli arada takıma sonradan katılan transferlerin toparlanmasını isteyen Sarı Kırmızılar Adana deplasmanından sonraki haftayı bay geçecek. Böylece takımın önünde dinlenmek için yine 2 haftaya yakın bir süre olacak. İşte bu araya hem lider hem de moralli girmek isteyen Galatasaray'da Adana Demir deplasmanı öncesinde bir seferberlik havası var. Rakip analizini tamamlayan teknik direktör Okan Buruk ve ekibi zorlu mücadelenin taktik provasına başladı. Milli futbolcuların dünkü antrenmanda takıma katılmış olması da Florya'da yüzleri güldüren bir başka detay oldu. Ayrıca Erden Timur'un bugünkü antrenmanda tesisleri ziyaret ederek teknik heyet ve oyunculara destek vermesi bekleniyor. Galatasaray'da Yusuf Demir, Juan Mata'ya emanet. Galatasaray'da hem yönetimin hem de teknik heyetin çok şey beklediği Yusuf Demir'i geleceğe Manchester United'dan bedelsiz olarak sarı kırmızılara gelen tecrübeli yıldız Juan Mata hazırlayacak. Teknik direktör Okan Buruk, Yusuf Demir'i hem tecrübe kazanması hem de oyunu daha iyi okuması için Mata'ya teslim edecek. Futbol hayatının yarısını İngiltere Premier Lig'de geçiren Mata'nın deneyimlerini Demir'le mümkün olduğunca paylaşmasını isteyen sarı kırmızılı takımın teknik patronu böylece genç isimden gelecekte büyük bir yıldız yaratmak istiyor. Mata'nın karakter olarak lider ruhlu bir oyuncu olması da teknik ekibi bu planı ve istediği için umutlandırıyor. Bu konuda iki tarafın da istekli olması Okan Hoca'nın bu kararı vermesinde etken oldu. Yusuf Demir'in yeteneklerinin yanı sıra öğrenmeye açık olması, Mata'nın da tecrübesi ve mütevazı yapısı yeni bir hikayenin yazılması için uygun zemini hazırladı. Böylece Yusuf, Mata'nın aktardıkları ile çok farklı bir oyuncu olarak vitrine çıkabilecek. Beknaz ve Arda dünyanın en iyileri arasında. İngilizlerin ünlü yayını Guardian, geleceğin 60 yıldız adayını belirledi. Listede Barcelona, Bayern Münih, Sporting, Ajax, Milan, Dortmund, Benfica, Real Madrid ve Juventus'tan genç oyuncular yer aldı. Türkiye'den bu listeye Galatasaraylı Beknaz Almazbekov ve Fenerbahçeli Arda Güler de dahil edildi. 17 yaşındaki Beknaz ile ilgili görüşlerini yazan İngiliz spor yazarı John Darden, Galatasaray'da A takıma yükselen bir oyuncu. Sağ taraftan özellikle ölümcül vuruşlar yapabiliyor. Beknaz'ın gelişimi ülkesinin milli takımı tarafından da yakından takip ediliyor görüşünü bildirdi.
Bafetimbi Gomis de bir adım önde. Milli ara sonrasında ligde Adana Demirspor'la karşılaşacak olan Galatasaray'da gözler bu zorlu karşılaşmaya çevrildi. Cumartesi günü deplasmanda oynanacak mücadelede hücum hattında Gomis yer alacak. Icardi ise kulübede şans bekleyecek. Arjantinli forvet oyunun gidişatına göre sahaya girecek. Aslan ilk yarıda sıkıntılı bir skorla soyunma odasına girerse Icardi ikinci devrenin başında sahaya girecek. Ancak Galatasaray için her şey yolunda giderse Tangocu 60. dakikalarda şans bulacak. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Icardi ile bir konuşma yaparak kendisini hazırlamasını istedi. Her skora göre farklı alternatifler hazırlandığında öğrenildi. Galatasaray skorsal olarak sıkıntı yaşaması durumunda çift forvete de dönebilir. Bu durumda orta alandan bir isim kenara gelecek. Galatasaray'da Oliveira kulübeye. Galatasaray'da dayısını kaybeden ve ülkesine gittiği için idman eksikliği bulunan Oliveira'nın Adana Demirspor deplasmanında yedek soyunacağı öğrenildi. 2 gün antrenmana çıkmayan ve morali bozuk olan Portekizli oyuncunun durumunu dikkate alan teknik direktör Okan Buruk'un Torreira ile Mitcho'yu orta alanda görev vereceği belirtildi. Feghouli Galatasaray'a pahalıya mal oldu. Galatasaray'dan 3 aylık alacağı için konuyu FIFA'ya taşıyan Feghouli oldukça pahalıya patladı. Bonservisine 4,5 milyon eurodan Cezayirli futbolcunun toplam maaşı 19,5 milyon euroyu buldu. 150 bin euro maç bonusu kazanan Sofiane Feghouli 1,7 milyon euro puan bonusunu da cebine koydu. Ayrıca 400 bin euro Şampiyonlar Ligi bonusuyla birlikte Sarı Kırmızılara toplam maliyeti 25,7 milyon euroyu buldu. Cezayirli tecrübeli futbolcu Feghouli sözleşmesi bitince boşa çıkmıştı. A Spor'a konuşan Feghouli, çıkan haberler doğru. Galatasaray'dan alacağımı tahsil etmek için çok uğraştım fakat sonuç alamadım. Dursun Özbek'le de görüştüm ama çözüm imkansızdı açıklamasını yaptı. Dostlarım videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.